Böyle bir şey becerdiler. Diğer ikisi kim en iyi 3 yönetmen yaşayan? Yani yani şeyden bahsediyorsak
Cameron, Spielberg, Scorsese.
Spielberg ve Cameron, aynen öyle, bravo. Ben de öyle derdim. Çünkü Spielberg chosen one. Hitchcock şey diyor Spielberg'i izledikten sonra. Bu çocuk hepimizi geçecek diyor. Anakin Skywalker gibi. Çünkü film gramerinde yeni şeyler yaratıyor Spielberg. Cameron desen gişe, izlenecek film, teknik ve benim sevdiğim o Chad'liği birleştiriyor. Yani Cameron böyle yapımcıya gidip ya siktir git o zaman bırakıyorum deyip bunun arkasında durup çekip gidebilecek tek adam. Titanic'te bütün maaşını riske ediyor. Sikerim maaşımı, almayacağım maaş, bana 2 hafta daha verin diyor. Sadece yüzdesi kalıyor Titanic'ten. Yani back end dediğimiz gişe yüzdesi kalıyor Titanic'ten. Başka her şeyi çöpe atıyor, parasını yakıyor. Böyle o inançla Titanic'i bitiriyor. Sonra dünyanın en şey oluyor. Yani herif 82 milyon dolar net para kazanıyor şeyden, Titanic'in gişesinden, back end'den yani. 1998 parasıyla.
You know, that's a lot of money.
Ben film That's a lot.
1998'de.
Yani bugüne göre 250 milyon dolar falan yani o para değer olarak.
That's a lot of money, man. That's a lot of
Öyle her şeyi risk edebilecek idealisttir. Hani idealist vardır, salak dersiniz. İdealist vardır. Amına koyayım herifteki taş.
Dahi dersiniz.
Evet, taşşağına beton yetmez dersiniz. Cameron öyle bir herif. Scorsese de yani Allah gecinden versin. Çok ilginç bir adamdır. Mesela ben oyuncularla tartışırım, ağlatırım, ekip küstürürüm, zorbalarım. İyi bir patron değilim ben sette. Çok kötüyüm yani. Çok acımasızım, çok gaddarım. Sonra telafi ediyorum. Gönüllerini alıyorum ama kötüyüm. Cameron da öyle. Hatta ve hatta şey bile öyleymiş. Spielberg'ün hayatını anlatan bir kitap var bende, otobiyografi. Onda bile böyle Spielberg'ün Jaws'da Bruce denilen köpek balığı bozulduğu zaman korkunç toksik davranışlarını anlatıyor kitap. Teknisyenleri falan böyle mahvediyor böyle zorbalayarak. Scorsese öyle değil. Scorsese sinema tarihinde tontonlukla ve sevgiyle yönetebilen tek lider arkadaş. Tek lider. Kızdığı anlar oluyor tabii ama yine o
Ona göre ama başarısız dönemleri de var. Cameron onun aksine hep başarılı.
tabii ki var. İşte liderlikte saygıyla yönetmek idealdir. Doğru değil mi? Korku ve sevginin harmanı eşittir saygı. Yani allem edip kallem edip tontonlukla yönetiyor Scorsese şeyden sonra.
Şeyden Goodfellas'dan sonra. Mean Streets'te, işte Taxi Driver'da hafif böyle kontrolü kaybettiği şeyler var. Ama şey, rahip biliyorsunuz Scorsese. Yani rahip eğitimi görüyor. Ve böyle nasıl benim işte iki diplomam var. Grafik tasarım ve media studies ama bir de alt dalım var benim, psikoloji. Ben psikoloji minor'ımdaki şeyleri yönetmenlik açısından avantaja koyuyorum. Scorsese de şey diyor, benim o rahiplik eğitiminde gördüğüm ya da rahiplik upbringing'inde ağır Katolik aileden gördüğüm şeyler bana sabırı öğretti falan diye demeçleri var biraz. Scorsese ilginç bir herif. Normalde o kadar büyük yönetmen olamaman lazım gaddarlık olmadan. Herif becermiş yani. Bir kere olabilir bu tarihte. Son filmine de gidin. İnanılmaz yani. Screener'ını gördüm. Kim var başka o ayarda ya? Yönetmen tier list'te yaşayan. Ya Nolan falan iyidir de yani tabii bir Spielberg değildir Nolan henüz. Kendi kendini ayağından vurur çünkü. Mesela Allah aşkına bana Tenet güzeldi demeyin burada. Kimse demesin Tenet güzeldi. Tenet'i beğendin mi sen Ahmet?
İzlemedim bile. O kadar heyecan uyandırmadı.
Tamam. O kadar o kadar nefret ederdin, emin ol. Tamamen kurgu gimmickiyle bir film yapmış. Erlik, sen de sevmemişsindir Tenet'i. Buna az çok eminim yani.
Ben Tenet'e bayıldım. İnanılmaz başyapıt bir filmdi. Tarihi geçmiştir.
Şaka yapıyorsun değil mi şaka? Tamam, okey. Taşak geçiyorsun. Arkadaşlar taşak geçiyor.
Ya şöyle bir şey var. Tenet bence bir deney.
Evet ama gimmick'ten öyle bir film yapılmaz. 250 milyon dolarlık arkadaş.
Yaptı adam vallahi.
Ha, yaptı da sıçtı yani.
<laughs>
Covid'de de sıçtı yani. Anladın mı? Nolan'ın
Ya Covid'e göre iyi götürdü yine Covid. Yani Covid dönemi ben o dönem izlediğimde hatırlıyorum yani. Bomboş salonlarda falan böyle.
Şimdi David Lynch demiş biri. Arkadaşlar, Lynch gibi janrı filmi yönetmenleri var tabii ki, inanılmaz. Mesela Tarantino da. Tarantino B filmi efsanesidir.
Tarantino kötü filmi yok. B filmi derken abi Django Unchained falan şey vardır.
Evet. Hayır. B filmi, hayır, B filmi şey demek.
B film karakterini de biliyorum.
A filminden kötü demek değil. Janrı filmi demek.
B film biliyorum.
Yani.
B movie'nin ne olduğunu biliyorum abi.
Ha, evet, hayır, şey ya, chat yanlış anlamasın diye eğitiyorum sizi. B filmi de A filmi ile B filminin farkı, A filmi salona gişe yapıp para kazanmak için büyük yapımcıların arkasında durduğu film A filmidir. B filmi kıt kanaat olsa da yapılmak için yapılmıştır. Genelde tür filmidir. Niş şeyler vardır. Korku, kan, işte pulp filmler, film noir, bunlar B filmidir. Asla çok başarılı olacakları tahmin edilmez. Tim Burton da öyledir. Tim Burton da janr yönetmeni. B yönetmeni. Ne bileyim işte büyük bilim kurgu yönetmenleri de öyle yani.
Filmin başarısından bağımsız olarak. Ama Spielberg, Scorsese, Cameron gibi adamlar sinema tarihine yön veren daşşaklar böyle. O koca daşşakları koyuyorlar selüloidin üstüne, izini bırakıp size izletiyorlar. Yani Cameron'ın kariyerini bir düşünsenize. Herif gerçek Titanic'i set olarak inşa etti. Bak tekrar ediyorum. Herif Titanic'in gerçek boyutunda devasa bir havuzda Titanic'i inşa etti. Cruise gemisi inşa etti herif.
Ya bir de şey var, o James Cameron sayesinde Titanic hakkında birçok şey öğrendik. Takıntısı vardı zaten Titanic'in işte detaylarına birkaç kere yanına şey yaptı.
Tabii.
O film çekilirken gelişen teknoloji
İniyor değil mi o Titanic'in yanına falan?
kaç kere?
İniyor iniyor. Tabii lan.
Bir kere değil ki, psikopat oğlum o adam.
Oğlum herif o kadar ruh hastası ki fetişisti ki Deep Sea Diving'in. Herif için yeni bir şey yapıyorlar. Titanium shell'lı şey yapıyorlar. İşte submersible yapıyorlar. Bu herife özel.
Dalga.
Ve herif solo Marianas Trench'in dibine iniyor. Ondan sonra Marianas Trench'in Challenger Deep'e iniyor. Uzun bir süre dünyanın en derin noktasına girmiş herif olarak, inmiş herif olarak Guinness World Records'ta sonra bir herif geçiyor onu başka bir şey ama oğlum herif yönetmen lan, ne işi var oğlum senin orada? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ya Cameron biraz ayrı bir manyak. Birçok teknik şeyi.
Ya oğlum boş yapmıyoruz, muhabbet yapıyoruz. Amına kodumun ilgisiz, hobisiz, şeysiz, kültürsüz barzoları.
Benim tek anlam veremediğim filmini biliyor musun? True Lies filmi Cameron'ın.
Hı.
Onun haricinde 80'de başlıyor zaten.
Hı hı.
Terminator'le Aliens 2, 2 90 bir şeyde bitiyor. Ardından 10 sene boyunca yine bir şey gelmiyor 90'larda. True Lies hariç işte. Titanic. Sonra yine 10 sene gelmiyor. Avatar.
Evet. Evet.
Sonra yine 11 sene bir şey gelmiyor. İki Avatar'ı saymıyorum zaten.
Evet.
Emekli sayıyorum James Cameron'ın da. Her epohta bir film.
Evet.